Nota Medya ekranlarından hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayatın içinden yepyeni bir programla karşınızdayız. Ben Manevi Rehber ve Aile Danışmanı Makbule, Eğitimci Yazar ve Aile Danışmanı kıymetli Nilüfer Kaya Özpolat Hanımefendi ile birlikte kadına, çocuğa, aileye, kısacası hayata dair sorunları ve çözüm yollarını ele alacağımız programımızın ilk bölümüyle sizlerleyiz. Sizlerin de bahsetmemizi istediği konu ya da sorularınız olursa bizlere yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Evet kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Makbule Hanım.
Biz sizi tanıyoruz ama izleyicilerimizin de tanıması adına Nilüfer Kaya Özpolat kimdir?
Aslen Seydişehirliyim. Üniversiteyi kazandığım zaman buradan ayrıldım. Arkasından Hollanda'da yaşadım üniversite bittikten sonra. Daha sonra İstanbul'a yerleştik. Yaklaşık 2,5 yıldır eşimin emekliliğiyle Seydişehir'e geri döndük. Buraya yerleştik. 2,5-3 yıldır da artık memleketimizdeyiz.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, bu ilk programımızda yaklaşan Kadınlar Günü hasebiyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü konuşalım istedik birlikte. Değerli hocam, her yıl kutladığımız Kadınlar Günü nedir, nasıl ortaya çıkmıştır?
Burada kutlama kelimesinin altını çizmek istiyorum. Çünkü ilk çıkış noktasını bildiğim zaman hani kutlama kelimesi aslında buraya çok uygun düşmüyor. 1857 yılında Amerika'da bir tekstil fabrikasında çalışan hanımefendiler, bayanlar haklarının iyileştirilmesi için, ücretlerinin iyileştirilmesi için bir greve çıkıyorlar.
Hı hı.
Bu grev sırasında işveren bu grevi bastırabilmek için işçilere baskı kuruyor ve bazı kaynaklarda fabrikaya kapatıldıkları söyleniyor.
Evet.
Ve bir yangın çıkıyor. Bu yangında 120, çoğunluğunun kadın olduğunu bildiğimiz 120 tane bayan yanarak can veriyor.
Evet.
Bundan yaklaşık 50 yıl sonra Danimarka'da işçi ve emekçi kadınları gündemde tutalım, belli zamanlarda hatırlayalım diye 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü diye bir karar alınıyor. O zamandan beri işte bu anılıyor ama bu anmak ve kutlamak arasında ciddi bir fark var.
Evet.
Anlam kayması yaşamış diyebiliriz.
Maalesef. Peki bugünkü haliyle çıkış amacına hizmet ediyor mu sizce?
Etmiyor çünkü ilk çıkış noktasında bir hak arayışı var. Haklarını istiyorlar. Emek vurgusu var. Bugün baktığımız zaman hanımların bir araya geldiği, eğlendiği, matinelerin düzenlendiği, hatta köşklerde, saraylarda
Eğlence konseptinde.
Kadın hakları üzerine konuşuldu. Oysa oraya baktığımız zaman hani bir tarladaki Ayşe teyzeye sormanız gerekiyor. Maalesef hani ciddi anlamda bir anlam kayması yaşandığı ortadadır maalesef.
Doğru söylüyorsunuz. Peki karanfil dağıtmanın dışında da bir şeyler yapılamaz mı? Ya da neler yapılabilir?
Zaten ilginç, çok ilginç gelir bu bana. Hani karanfil acaba ucuz diye mi başlatıldı? Niye seçildi karanfil? Hep merak etmişimdir. Ama şöyle bir müjde var. Bu yerel basına da yansıdı. Karanfiller aşamasını geçtik. Bu yıl Allah izin verirse <laughs> laleler dağıtılacak. Biraz dişimizi sıkarsak büyük bir ihtimalle orkide aşamasına doğru gidiyoruz. Hani burada üzerine biz kadınların oturup tartışması gereken bir konu. Bir karanfille bir güne bu senin hakkın denmesi ne kadar mantıklı, ne kadar hak ve emekle örtüşür.
Düşünmesi.
Bunun üzerine mutlaka bizler bir şeyler yapmalıyız. Yani çok da uygun ya da yerinde bir şey değil.
Yılın 364 günü ezilen, yok sayılan, görmezden gelinen kadının bir günde bir karanfile gönlünün alınmaya çalışılması.
Aynen. Oysa biz 7 Mart'ta da kadınız, 9 Mart'ta da kadınız.
Evet.
Bir güne sıkıştırılması, bunu bizlerin kabul ediyor olması, bunu coşkuyla kutluyor olmamız bizim kendi içsel bir problemimiz diye düşünüyorum açıkçası.
Çok manidar. Evet, çok doğru. Peki kadınlar toplumu değiştirip dönüştürme gücüne sahip midir?
Eğer gerçekten bir kadın kendiyle tanışır, kendiyle barışırsa bu potansiyel ve bu gücü vardır. Çünkü alemler Rabbi olan Allah'ın Rahim ismini verdiği bir sistemi biz taşıyoruz. Çoğaltan biziz, besleyen de biziz, emziren de biziz, yetiştiren de biziz.
Yetiştiren de.
Ve çok güzel bir söz vardır. Beşiği sallayan aslında dünyayı sallayabilir. Yeter ki salladığı beşiğin farkında olsun.
Çok doğru. Peki günümüz kadınlarının en büyük problemi ya da ihtiyacı nedir sizce?
Ya baktığımız zaman önce hani hep iletişim seminerler oluyor ya, aile içi iletişim, iş yerinde iletişim. Asıl iletişimi kendimle kurmam gerekiyor.
Kendini tanımak.
Kendime yabancılaştığım bir ortamda eşimle iletişim kurmuşum, işte iş arkadaşımla iletişim kurmuşum, esnafla iletişim kurmuşum. Bu değil. Baktığım zaman en büyük problem, kadın bile demek istemiyorum aslında, İnsanın kendine yabancılaşması. Ben neyim, neden yaşıyorum? Bu bütün olup bitenler neyin nesi? Bu yabancılaşmayı çözdüğümüz zaman
Varoluş amacım ne?
neden yaşıyorum? Hakikaten baktığımız zaman aslında birçok şey yoluna girecek. Bugün en büyük problemimiz kendimizden uzaklaşmamız, kendimize yabancılaşmamız. Bunun kadını ve erkeği de yok bence.
Çok doğru. Son yıllarda kadına pozitif ayrımcılık sözü çok gündemde. Bu konudaki fikirleriniz nelerdir?
Ya açıkçası hani ayrımcılık kelimesi başlı başına bir bana haksızlık, bir adaletsizlik, birilerinin hakkına girmek izlenimi oluşturuyor. Hani bu kadına yapılmış, akrabaya yapılmış, başkasına yapılmış. Hani hak eden hakkını vermek. Zulüm nedir? Zulüm eşyayı ait olduğu yere koymamaktır. Aynen haklar da böyledir. Hani bana çok cazip gelen, o bunun Keyfini çıkaralım gibi bir izlenim oluşturmuyor açıkçası.
Çok iyi niyetle söylenmiş ama niyetine hizmet etmeyen bir cümle belki de.
Yani biraz daha işte hani kadınlar zaten eziliyordu. Durun onlara birazcık farklılıklar sağlayalım da hak ettikleri yere gelsinler.
Hı hı.
Büyük bir ihtimalle iyi niyetlerle çıktı.
Evet. Peki neler yapılabilir? Kadına kendini fark ettirmek adına.
Mesela hani bu bir fırsat olarak bilinebilir 8 Mart. Biz yerelde bir araya gelebiliriz ki inşallah 8 Mart'ta belediye düğün salonunda bir programımız olacak. Bu aslında ilk defa yapılıyor. Hepimiz bir araya geleceğiz. Birlikte karar vereceğiz. Neler yapabiliriz? Hani bir çeşit örgütlenme demeyeyim de bir arada olmak, el ele olabilmek için.
Hı hı.
Bizim şu anda öyle bir programımız var. Tüm hanımları davet ediyorum. Lütfen buyurun gelin. Fikir alışverişinde bulunalım.
Evet.
Bunlardan biridir. Hani bir diğeri yerel yönetimler, okullarımız bugünle ilgili münazaralar düzenleyebilir. Seminerler olması gerekiyor. Hani açıkçası bu karanfilin <laughs> üzerine bir farklılık biz katmalıyız. Ve bu yukarıdan gelsin diye beklemeden biz kendi aramızda da bunu yapabiliriz. Seydişehir bunu yapabilecek bir potansiyele sahip.
Sorunu yaşayan bizler olduğumuz için çözümü de üretecek olan bizleriz galiba.
Evet, mesela hani yılda bir iki sefer kadına şiddet toplantıları yapılır. Orada çok dikkatimi çeker. 15 kişi vardır. Sadece 2 tanesi kadındır. 13 tanesi erkektir ama masadaki gündem kadına uygulanan şiddettir. Orada benim de fikrimi, kadın da fikrini sunmak zorunda. Neden bunu yaşanıyor?
Evet.
Bunları artık çeşitlendirmeliyiz. Bir eğitimler düzenlenebilir. İşte bir haftalık bu Mart ayının ikinci haftasına yönelik bir eğitim serisi düzenlenebilir.
Hı hı. Farkındalık oluşturulabilir.
Kesinlikle ki geçen yıl biz bunu kaymakamlıkla birlikte Taraşçı Hanımlar olarak kadın girişimciler üzerine bir eğitim düzenlemiştik. Bir hafta sürmüştü.
Hı hı.
Gerçekten çok teşekkür ederim Kaymakam Deniz Pişkin'e de. Çok verimliydi. Özellikle kırsal kesimdeki kadının bu eğitimi alması, aynısı yerelde de uygulanabilir. İsmi başka olur, girişimci kadın olmaz da lider kadınlar olur. Annelik üzerine olur.
Hı hı.
Evlilik üzerine olur. Ama illa farkındalık, gerçekten amacımız farkındalık oluşturmaksa biz kadınlar bir araya gelip ne istediğimizi sunmalıyız. Biz artık karanfil istemiyoruz.
Sahip olduğu potansiyeli açığa çıkarmak belki, neler yapabileceğinin farkına vardırılması.
Aynen. Bunun için de işte bizim talep etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani onlar fark etsinler de benim sorunumu gündeme getirsinler diye değil de biz kadınlar bunu, bizim talebimiz bu. Bunlar yapılabilir. Bunun için de bir arada olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Birlikte olmamız gerekiyor. Yıllarca ne derler? Kadın kadının kurdudur. Oysa kadın kadının yurdu olabilir.
Evet. Aslında öyle olmalı.
Öyle de olmalı.
Hı hı.
Ve bunu fark etmemiz. Önce işte o gündüz kuşağı programlarından bir kopmamız gerekiyor. İşte bu sosyal medyada geçirdiğimiz zamanı daha verimli neler yapabiliriz'e çevirmeliyiz. Ben ilk buraya taşındığım zaman arkadaş çevreme sormuştum. Kitap kritik toplantılarınız var mı? Öyle yapılan bir yer var mı? Öyle yapan bir grup var mı?
Çok farklı kesimden insanlara sordum. İnanın böyle bir şeyden hiç haberleri yoktu. Öyle bir şey mi var falan dedi. Biz başlattık mesela. 3-5 arkadaştık, sonra sayımız da arttı.
Hı hı.
Her ayın bir kitabı oluyor. Herkes o kitabı okuyor. Fikir alışverişinde bulunuyoruz, eleştiriyoruz. Ben olsam şunu yapardım, şöyle olurdu diye. Bu çoğaltılabilir. Bu mahalle mahalle uygulanabilir. Belli bir merkezde uygulanabilir. Biraz biz kadınlar bu konuda bir şeyler yapmalıyız.
Çok doğru. Belki de kadınlara ekonomik gücün özgürlük olduğuna dair yanlış bir bilgiden kaynaklanan yanlış davranışlar belki ya da sadece oraya odaklanmak.
Değer aslında hani değerimizi fark etmek. Ama eğer ben değerimi işte kazandığım maaşta buluyorsam, yaptığım alışverişte, evet, işte markalı giyinmekte buluyorsam, arabamda buluyorsam, mesleğimde buluyorsam dışarıda arıyorum değerim demek.
Hı hı. Ama işte bunu bir maddiyatla ölçülmeden, evet.
Oysa değer insanın içindedir.
Onları kaybettiğinde de her şeyi kaybetmiş oluyor zaten ki insanız sonuçta.
Aynen. Ve zaten doyamayız. Neden? İşte çok istediğim bir araba vardır. Ama emin olun onun bir üst modeli çıkacak zaten 6 ay sonra.
Evet.
Ben yine eğer hedefim oysa değeri bir arabadan alıyorsam yeni model çıktığı zaman kendimi değersiz hissedeceğim. Çünkü benimki 6 aylık yaşlı bir <laughs> araba olacak. Diğeri daha yeni model olacak.
Evet.
Bunu fark edebilmek. Diplomamla, maaşımla, malımla, mülkümle, kariyerimle, işte onunla değil değeri.
Kariyerimle,
Ben sırf insan olduğum için değerliyim.
aynen.
Ve ahseni takvim olarak yaratılmışım.
Yaratılıştan kaynaklanan bir değer aslında. Allah-u Teala Müslüman ya da gayrimüslim fark etmeksizin değer verdiği için, kıymet verdiği için yaratmıştır insanı.
Kesin. Elhamdülillah.
İnsan bunun farkına vardığında belki de hayatının değişimini, dönüşümünü yaşamaya başlıyor.
Tam da bu. Zaten hani dışarıdan hiçbir şey değer değildir, öyle zannedilir dedik ya. O yüzden bir türlü mutlu olamıyor insanlar. Neden? İşte maaşları arttıkça insanların antidepresan kullanımı da bu kadar artıyor. Korkunç bir seviyede şu anda.
Evet.
Neden insanların hepsi bunalımda? Psikolog sayısı artıyor ama psikolojik rahatsızım diyenlerin sayısı da artıyor. Ortada nasıl bir doğru orantı olabilir?
Hasta sayısı da artıyor.
Biri artarken diğeri azalmak zorundadır. Mantık ilkelerine göre bu böyle işler.
Hı hı.
Demek ki değeri olduğu yerde aramayıp dışarıda başka faktörlerde aradığım için yanlış yerde arıyorum.
Dışarıda aradığımızda
Çünkü orada yok.
ve bulamıyoruz.
Ve ölene kadar orada olmadığı için bulamayacağız zaten. Yanlış yerde arıyorum. Orada değil.
Çok doğru.
Bunun için de içime dönmem gerekiyor.
Özümüze dönmeli.
Kendimi tanımam gerekiyor. Mesela biraz önce söylediğimizi bunu ekleyebiliriz. Bireyin kendini tanıması üzerine 8 Mart haftasında neden bir eğitim düzenlenmiyor? Bunu okullar velilerine düzenlesin. Yerel yönetimler mahallelerde düzenlesin.
Hı hı.
Muhtarlar bunu talep etsin. 3-5 kişi katılır katılmaz ilgi görür. Bunu bilmiyoruz. Bu bizim bahsettiklerimiz henüz denenmemiş şeyler. Deneyelim. Talep görmezse bir dahaki yıla yapmayız.
Farklı bir şey denenebilir bir dahaki yıla.
Kesinlikle. Ama yani şuna artık karar verelim. Bir gün sonra solacak bir karanfille işte 8 Mart'ı kutladım, sana değer verdim. Bunu en azından bunun bittiğini kabul edelim.
Hı hı. Olmamalı.
Çünkü bana karanfil verildi diye tarladaki Hatice teyzem hani ne terinin karşılığını alıyor, ne o hayatı düşünüyor. Buna da biz karşı çıkabiliriz. Belki Hatice abla hani çıkıp da bir şey söyleyemeyecek. Çünkü o yevmiyesine odaklanmış. Her şeye razı, geçim derdinde, pazar ve market parası için orada.
Geçim derdinde.
Ama eğer bir tık üzerinde gerçekten eğitim almışsak, milletimiz bizi eğitmiş bir yerlere getirmişse biz diyelim ya, onun hakkı tam hakkını alabiliyor mu? Ya da o sadece tarlada emek harcamak için dünyaya gelmiş olabilir mi? Biz bunu Hatice ablaya fark ettirelim. Birileri bir şey yapmak zorunda. O karanfilleri bu 8 Mart'ta herkes geriye uzatmak zorunda. Bu değil. Ha abi yeterli bulanlar da vardır, saygı duyuyorum. Bu bizim şahsi görüşlerimiz. Diyordur ki ay ben çok mutluyum karanfil verildiği için. Amenna, o da onun tercihidir. İnsanların da tercihine saygı duyuyorum yani.
Tek karanfil tesellimiz olmamalı. Daha gözle görülür adımlar atılmalı. Kadına dair, hayata dair. Biraz önceki sorumuz da buydu zaten. Kadının toplumu değiştirme ve dönüştürme gücü mü var mıdır dediğimizde evet vardır ama bu gücünün farkında değildir. Belki de bunu fark ettirebilmek adına bir şeyler geliştirilmeli.
Tam da bu. Tam da bu. Bunu yaptığımız zaman toplum otomatik olarak değişecek. Diğer türlü herkesin aman akış bozulmasın, her şey olduğu gibi kalsın dediği bir yerde dediğim gibi antidepresanlar devreye girecek. İşte sadece biz psikologların sayısını artırdık diye toplumda hiçbir şey güllük gülistanlık olmayacak.
Evet, ya da pozitif ayrımcılık diyerek insanlar kutuplaştırılmamalı.
Bunu
Karşı karşıya getirilmemeli.
tam da bu. Kişiye hak ettiğini vermek. Hani ve bunun ben olabileceğini düşünüyorum. Hani artık insanlar fark edecek.
Bir yerden fark etmeleri gerekiyor. Bir yerden adım atmamız gerekiyor.
Aynen.
Bunun içinde üzerimize düşen neyse yapmak zorundayız.
Hani bütün uyuyanları uyandırmak için bir uyanık yeter. Birkaç kişi de oluşacak farkındalık ve bu insanların bir araya gelip neler yapılabilir üzerine yapacakları tartışmalar, münazaralar ve ama merkeze insanı koymak.
Hı hı.
8 Mart diye biz kadın diyelim. Merkeze kadını koyarak ocu, şucu, bucu ayrımlarını artık bırakmak. Gelin ya, gelin biz ne istiyoruz? Hangisi bizim için iyi? Bunun üzerine düşünmeye başladığımız zaman, amele geçtiğimiz zaman bir şeyler değişmeye başlayacak.
Bir şeyler de değişmeye başlayacaktır.
Yoksa diğer türlü dediğim gibi hani bu yıl lale geçer, 3-5 yıl sonra da orkide geçer yanına ama bakarız ömür de geçer.
Aynen öyle. Hiçbir şey değişmeden ömür de geçmiş olur.
Kesinlikle.
Evet, Nilüfer Hocam, ilk programımız olması hasebiyle biraz da kısa tutmak istedik. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size ve Nota Medya. Ben bu program izleyecek tüm hanımefendileri birlik olmaya, beraber bir şeyler üretmeye, fikirler üretmeye davet ediyorum. Birbirimize ulaşalım mutlaka. Bu konuda hassas olan, bir şeyler yapmak isteyen çok fazla hanımefendi vardır. Çünkü Seydişehir bu potansiyelde bir şehir.
Evet.
Lütfen bir araya gelelim. Neler yapabiliriz? Birlikte konuşalım, birlikte tartışalım.
Birlikten kuvvet doğar. Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Daha doğrusu birlikte bir yayın başlattığımız için. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyoruz.